Deniz anaları İstanbul Boğazı'nı adeta istila etti. Arnavutköy'de denizin üstü tamamen beyaz renkli deniz analarıyla kaplandı.
Kötü bir görüntü.
Berbat.
Deniz anaları kıyıları istila etti. Denizde olta atacak yer kalmadı.
Oltayı çekerken biraz oltadan balıklar düşürüyor.
Denize bir şey vermiyoruz. Hep denizden alıyoruz.
İstanbul Boğazı'nın kıyı şeridi bir kez daha deniz analarının istilasına uğradı.
Sarıyer sahili deniz analarıyla doldu. Görüntü karşısında hayrete düşen vatandaşlar deniz analarının yoğun denizdeki kirlilikten dolayı ortaya çıktığını söylerken sahili beyaza bürüyen deniz anaları drone görüntülendi. İstanbul Boğazı deniz anası istilasıyla karşı karşıya kaldı. Sarıyer sahili büyüklü küçüklü deniz analarıyla beyaza büründü.
Deniz anaları en az 500 milyon yıldır yeryüzünde yaşamını sürdürmektedir. Dünya üzerindeki yaşamsal döngü açısından dinozorlardan ve hatta ağaçlardan daha da eskiler. Beyinsiz, omurgasız, kansız bu yaratıkların sayısı günden güne artıyor ve dünya çapında kargaşaya neden oluyorlar. Hızlı ve üretken bir şekilde üreme eğilimleri deniz anasının okyanus sistemlerini bir anda bozabileceği anlamına geliyor ve etkileri sadece denizlerle de sınırlı kalmıyor. Bazı bilim adamları iklim değiştikçe deniz anası sayılarının arttığını düşünüyorlar. Bu canlılar daha sıcak sularda iyi üremektedirler. Deniz anaları çok fazla oksijene ihtiyaç duymadıkları için kirli sulardaki diğer deniz canlılarından daha fazladırlar. Deniz analarının fazla olması deprem olacağı anlamına gelmez. Ancak 17 Ağustos 1999'da meydana gelen Gölcük depremi öncesinde İzmit Körfezi kıyıları boyunca yürüyen insanlar o günlerde görülen çok sayıda sıçrayan balıktan, ölü yengeçlerden ve deniz analarından söz etmişlerdi. Bu gibi bir durum gelecekte olacak bir depremi işaret edebilir mi? Bu konuda aslında net bir cevap yok. Ama izlediğiniz gibi haber bültenlerinde görülen şekliyle yılın belli periyotlarında, belli zamanlarda deniz anası istilası özellikle Marmara Denizi'nde görülmektedir dostlar. Bu yüzden tek başına deniz analarının çoğalması depremlerin değil aslında elimizdeki denizlerin mahvolduğunu göstermekte. Şimdilik bu kadar. Aklınızda sadece her algıda, her olguda depremi getirmeyin. Deprem elbet olacak ama deprem olmadan önce gerçekten doğa bize neler söylüyor onu da çözmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.